Amfini Konsey Muhasebe ve Danışmanlık Bürosu'nun sunduğu Bonjour devam ediyor.
Araç sahipleri ekran başına. Arkadaşımız Memoli sizler için güzel bir V T R hazırladı.
Hem kendiniz hem de sevdiklerimizin can güvenliği için araçlarımızın muayenesi önemli. Bizlerin kolayca fark edemeyeceği sorunlar profesyonel ellerde gün yüzüne çıkıyor. Bonjour ekibi olarak geçen haftalardan hatırlayacağınız Norisko Kontrol Tekniğe konuk oluyoruz ve Ahmet Özcan'dan araç muayenesi hakkında önemli bilgiler alıyoruz. Fransa'da işinin duayeni olan Ahmet Özcan, sunduğu profesyonel hizmet ve araç muayenesi hakkında önemli bilgiler verdi.
Bonjour sizleri bilgilendirmeye devam ediyor sevgili izleyenlerimiz. Geçtiğimiz haftalardan hatırlayacağınız gibi Ahmet Bey yine kontrol teknik hakkında bize bilgiler verecek. Neden önemli araçlarımız için ve bizler için? Ahmet Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yine bizi ağırlıyorsunuz yerinizde. Öncelikle teşekkür ediyoruz Bonjour ekibi olarak.
Hoş geldiniz. Ee, benim için de bir gururdur buraya gelmeniz. Size de çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Peki araç e, kontrol teknik için geldiğinde ortalama e, ne kadar bir süre içerisinde tamamlanmış olarak çıkıyor?
Aşağı yukarı yarım saat, yarım saat kırk beş dakika sürüyor bir, e, bir aracımız. İşte onu e, işte kemer sistemleri olsun, her şeysini A'dan Z'ye işte kontrol ediyoruz. Ondan sonra arkadaş, yani aracın sahibi rahatça yola çıkabilir.
Fransa kanunlarına göre hangi sorun olursa araç kontrol teknikten geçmiyor?
Bunu çok e, şeylerimiz mesela cam. Cam biraz çatlak olunca geçiyor. otuz santimetreyi geçti mi araba geçmiyor. Bazen e, ön, ön camlarda film yapıyor mesela arkadaşlarımız, e, işte e, yeni nesiller artık yapıyorlar. on santimetre genelde üst, ön camın film yapıyorlar ufacık güneşlik için. Normalde on santimetre, on santimetreye geçerse araba geçmiyor otomatik kontrol teknikten.
Fransa'da ikinci bir el araç aldığımızda ruhsatını değiştirmek için kontrol teknik yaptırmak şart. Sanırım bir altı ay gibi bir süre var. Ee, altı aydan eski ise mecburen kontrol teknik yaptıracağız. Bu bir formalite olarak değerlendiriyoruz. Peki bunun yanı sıra bizim için neden önemli kontrol teknik yaptırmak?
Diyelim siz yeni bir araba aldınız. Arabayı yeni aldınız. E, ne olduğunu bilmiyorsunuz arabanın üstünde.
Hı hı.
Onun için altı ay bir müddet var işte arabanın e, neyi var neyi yok bilmeniz için. O esnada kartgrizi değiştiriyorsunuz. Arabayı aldıktan sonra e, araba yani araba konform mu? E, yani yola çıkabilecek mi şekilde mi diye onun için kontrol teknik istiyorlar. İki senelik vinyet aldıysa e, geri geçirmesine gerek yok.
Hı hı.
Ama e, araba geçmediği zaman araba geçmediği zaman zaten iki ay müddet veriyoruz. İki aylık vinyet veriyoruz biz sadece. Camına yapıştırmıyoruz.
Hı hı.
Sadece kartegizin arkasına.
O vinyetle zaten iki ay süre iki ay süresi var. O esnada tabii ki kağıtlarını da değiştirebilir. Ama e, bizim dediğimiz tamirleri yapıp geri gelmesi lazım tabii ki.
Peki izleyenlerimize uzun yola çıkacak olanlara ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz? Nelere dikkat etsinler uzun yola çıkarken araçlarında?
Zaten e, uzun yola çıkmadan önce bir e, ampul, ampul hani ampul bir kutusu alsınlar. Bagajına bir onu bir koysunlar ilk öncelikle. E, güzel güzel bir bakımdan yap geçirsinler tabii ki. Bakım sadece yağını ve yağını suyunu değiştirmek değil. Arabayı bir elden geçirmeleri lazım. Lastikleri sadece parmakla bakılmıyor. İç, iç sektörlerine de bakılıyor. İç, içlerinde de yırtılma oluyor. Ee, yani bu yani bu işin uzmanına götürseler daha iyi olur. Belki biraz para verecekler. Ama yola çıktığında çıktığın zaman mesela diyelim bazı insanların lastiği patlıyor. Diyelim yüz euroluk lastiğe yolda adamlar alıyorlar beş yüz euro. beş yüz euro alıyorlar. Ee, keşke yaptırsaydım. Ay, keşkelerle yaşamayalım.
Kendinizi riske atmayın. Hele ki uzun yola gidiyorsunuz sevgili izleyenlerimiz. Biraz daha titiz davranın.
Sadece bakım, yağ ve su olsaydı zaten herkes kendi evinin önünde yapardı zaten.
Evet.
Yani onun için biz e, bunun okulunu da okumazdık. Yani bu işin e, işin uzmanı da olmazdık yani. Herkes bu işi yapardı. Onun için bence uzmanına götürmek, e, götürsünler ve gerçek bir uzmana. Çünkü herkes uzmanım diye geçiniyor.
Evet, evet.
Herkes bir uzman değil yani bu işte.
Contrôle Technique kağıdı üzerindeki yazan her şeye e, inanabilir miyiz? Veya hani bazılarında hiçbir şey yok. Hani sıfır hatasız deniliyor. Bunlara gerçekten inanalım mı?
Ee, inanmayalım çünkü bazı kontrol teknikler var. Boş kağıt veriyorlar. Çünkü tanıdık oluyor, ne oluyorsa artık o, o şekilde çalışmalar, çalışanlar var. Ee, öyle bir şüphesi olduğu zaman arabasında başka bir kontrol tekniğe gidip e, yeniden bir kontrol teknik yapıp ondan sonra işte karşı tarafı arayıp e, prosedürlere başlayabiliriz yani.
Evet, e, gerçekten bu çok önemli bir konu sevgili izleyenlerimiz. İkinci bir el araç aldığınızda kontrol tekniğini isteyin. E, hani bir şeylerden şüpheleniyorsanız, orada hiçbir hata yok deniliyorsa, e, kendi bildiğiniz, güvendiğiniz bir kontrol teknik yerine götürüp veya Ahmet Bey'e ulaşıp e, yeniden bir kontrol teknik yaptırın. Olası bir hata varsa prosedürleri başlatın diyor Ahmet Bey.
Evet. Prosedürler ondan sonra daha rahat olur. Çünkü e, arkadaşımız gider e, tamirlerini yaparsa ondan sonra faturayı gönderirse o bir şey bir şey hak edemez.
Ahmet Bey, izleyenlerimiz sizlere nasıl ulaşacak?
Bizlere Evry'ye Evry'ye gelip un rue Léo André, quatre-vingt-onze mille Evry geldiklerinde dolaşabilirler.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. Başarılarınız daim olsun. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Ahmet Özcan'a Bonjour izleyicilerine verdiği faydalı bilgiler için teşekkür ediyoruz. Söz şimdi Murat Çakar'da.